Canım öğretmenim, bana okumayı öğrettin. Bakmaktan çok görmeyi bellettin. Bana sevmeyi sevdirdin. Canım gibi sevdiğim sensin. Öğretmenler baş tacıdır. Kalpleri çok yufkadır. İyilik yapmak onların şanındadır. Sevilmeyi hak eden onlardır. İlk öğretmenler unutulmaz. Daha sonrakiler bulunmaz. Yıllar sevgilerini yıpratmaz. Kalpleri öğrencisiz atmaz. Benim, benim canım öğretmenim. Sonsuza kadar seni seveceğim. Öğrettiğin güzellikleri hep düşüneceğim. İnsanlara seni sevdiğimi söyleyeceğim. Şair Lütfi Şahin, yorumlayan bendeniz Hüseyin Gazi Göktepe. Sağlıcakla kalın, şiirle kalın.